Selam arkadaşlar. Nasılsınız dostlar? Dostlar, beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün neredeyiz? Bugün de yollardayım. Böyle yol kenarına güzel bir yer buldum. Şöyle eski tarihi sarnıçlardan sanırım arkadaşlar. Buraları birlikte bakacağız. Bakalım neyin nesiymiş bunlar. Şöyle güzel bir dağın eteğindeyim. Biliyorsunuz dostlar, böyle güzel yerleri buldum mu siz arkadaşlarımla paylaşmak istiyorum. Burada da yol kenarında böyle eski bir yapı var ama nedir, neyin nesidir bilmiyorum. Böyle incelemek istedim. Bakın çok değişik bir yapısı var. Eski su toplama yerlerine benziyor. Tabii yıkılmış zamanla arkadaşlar, yıkılmış her tarafı. Sadece böyle harabesi kalmış. Ortalama 4-5 metre derinliğinde bir yer. Aslında burayı kapatmaları lazım. Çünkü buraya bir hayvan düşerse çıkması çok zor olur. Veyahut da bir insan düşerse yine çıkması çok zor olur. Böyle üst taraflarını görüyorsunuz. Taşlarla örülmüş. Tabi burası hakkında pek bilgim yok arkadaşlar. Bilen arkadaşlar varsa nedir burası, ne işe yarıyor? Böyle bir yol kenarında atıl olarak kalıyor. O kadar da güzel yapmışlar ki. Böyle biraz da ötesinde de var arkadaşlar. Şimdi gidip ona da bakacağız.
Hemen bir 5-10 metre ilerisinde de var. Gidip şimdi ona da bakalım. Bakın hemen şurada. Bu biraz daha sağlam durmuş. Şurada bir girişi var ama çok felaket kokuyor. Bunun açık bir tarafı var mı bilmiyorum ama şöyle bir etrafına bakalım. Arkadaşlar tabii etrafında bir yol olduğu için sesler biraz sizi rahatsız edebilir. Kusura bakmayın ama burayı ile de göstermek istedim. Bunun her tarafı kapalı. Bakın. Şurayı da kapatmışlar. Ki iyi etmişler yani. Öbür taraf açık, bayağı tehlikeli. Süper bir yer ama burası bayağı kapalı artık. Burası hakkında bilgisi olan arkadaşlar videomun altına yorum olarak yazabilir. Müthiş bir yer ya. Şu dağın güzelliğini görüyor musunuz dostlar? Şu alt tarafında da kayan mezara benzeyen yerler var ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum ama güzel bir yer.
Öyle büyük bir dere var. Şöyle atıl durumda olan bir yer. Artık burası hakkında bilgisi olan arkadaşlar varsa videomda yorum olarak yazarsalar sevinirim. Sadece şu arka tarafı açık ama burada da çok değişik bir koku geliyor arkadaşlar. Hemen bize biraz ilerisinde de açık olan yerimiz vardı. Müthiş bir yer ya. Ama artık burası harabeye dönmüş.
Evet dostlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. Burada dikkatimi çeken iki tane yer vardı. Orayı sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Ve bugünkü videomu da burada bitiriyorum. Yola devam. İnşallah takip edersiniz, beğenirsiniz, like atıp abone olursunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.